Ginkgo. Hemen önünüzde Ginkgo.
Ha, ginkgo işte şu yaprağı şöyle yeşil. Neye benziyor? Beyne benziyor. İki loblu. Ginkgo biloba iki loblu demek. Lob şeklinde. Beynin lobları gibi. Bu ne demek? Beyin için. 36 klinikte toplam 10.815 hasta üzerinde denenmiş. 10.815. Bu beyne kan akışını artırır bir. Beyni besler iki. Kanın pıhtılaşma katsayısını düşürür. Yani kan sulandırıcı gibi ve yan etkisi yok. Kan sulandırıcı. Şimdi mesela kişi kan sulandırıcı kullansa kimyasal karaciğere zarar verir. Karaciğeri iflas eder. Karaciğer yağlanır. Böbreğe zarar verir. Dalağa zarar verir. Beyne zarar verir. Oysa bu nedir? Ginkgo hangisidir?
Evet o.
Evet, ginkgo. Bu beyni besler. Kan akışını artırır. Hiçbir yan etkisi yok. Tamamen doğal. %100 doğal. Bu Japonya'da, Çin'de, Kore'de 10.000 yıldır bilinen bir bitki. Yeni bir bitki değil. Fakat birleşimindeki etken madde %0,5. Yaprağının çayını içersen ne olur? Etkisi çok az. Çünkü etken madde az. Bu nedenle damıtılarak elde edilen ekstreden yapılan kapsül kullanmak gerekir. %100 etki verim elde etmek için. Hafızayı güçlendirir, kişiyi konuya odaklandırır. Beyni çalıştırır. Bir insanın beyninde 100 milyar hücre var. Nöronu, sinir hücresi. Bunlar birbiriyle 10 milyar defa böyle telefon şebekesi gibi bağlantılı. Saniyede beyinden diğer hücrelere, organlara, dokulara 3 milyon aynı mail atıyormuşsunuz gibi haber gider. Nörotransmitter, sinir habercisi. Şunu yap, bunu yap, şu kadar şundan, bu kadar bundan salgıla, üret vesaire vesaire vesaire. İşte eğer ki burada yoğunluktan dolayı kan akışında azalma olursa, beyne yeterince vitamin, mineral, enzim, glikoz akışı olmasa ne olur? Birçok problem başlar. Unutkanlık, hafıza zafiyeti, zamanla Alzheimer, Parkinson vesaire vesaire. Alzheimer'e karşı, yani bunamaya karşı dünyada en etkili bitki ve klinik araştırmalarla etkisi belgelenmiştir. %100 etkili.
İnşallah başka bir programda Sayın İbrahim Gökçek'le yine bu sohbet etmeye devam edeceğiz. Zaten altta da dediğim gibi iletişim adreslerini görebiliyorsunuz. Telefonlar var. Her türlü iletişimle alakalı. Zaten teknoloji gelişmiş. Hemen tıklıyorsunuz ya da telefon tuşlarına basıyorsunuz. İbrahim Gökçek'in ekip arkadaşları da sizlere her türlü konuda yardımcı olacaklardır. Biz inşallah başka bir programda yine Sayın Gökçek'le sohbet edeceğiz. Sizleri aydınlatmaya çalışacağız. Hoş kalın, hoşça kalın efendim.